Bilmiyorsun. Çalış. <laughs>
Zaten akkuşlarımızdan biri burada. Diğeri de koyunlarımızın arasında.
Evet, evet. Ha, güzel güzel.
Ee, erkekleri gösteremedim. Erkekler maalesef biraz babamın başına bela olduğu için onları başka bir yere vermek zorunda kaldık.
Ha, bekliyor ama şey takipçilerin yeni köpekleri bekliyor.
İnşallah Alper'in enikleriyle göstereceğim ben onlara.
Tamamdır.
Ay, köpeklerini şey bir ay sonra doğuracaklar bakalım yakın bir zamanda. Az kaldı onların da enik yapmasına. Takipçilerimin hepsine enikleri göstereceğim her zaman.
Süper. Bak bir tane de ben şöyle şey alayım.
Şurada da bir enik var. O da e, Hacı abimin damından gelme.
Hacı abi kim?
Hacı abim babamın tanıdığı iyi bir arkadaş.
Ha. <laughs>
Ee, abi bir de koyunları sormak isterseniz e, koyunlar Karadere'ye çıktı.
Nereye? Karadere.
Evet.
Hmm, tamam.
Karadere köyüne gitti. Buradan biraz uzaklar. Yürüsek üç saat sürer bayağı.
Yürüyelim.
Yürümemiz ama bayağı uzun sürer.
E, göbeği eritiriz biraz. Ben de biraz eritirim.
Arabayla gitmek de kolay bayağı.
<laughs> Arabayla gidelim. Tamam, arabayla gidelim o zaman.
Abi, koyunlara gideceğiz mi?
Yok gitme.